Orijinal yayınlarından güzel bir trigonometri sorusuna iki farklı çözüm üretelim. Bir koordinat düzleminde verilen birim çemberde PSY'nin ölçüsü alfa olarak verilmiş. Hemen şekil üstünde belirttim. PT ile OS birbirine dikmiş. Hemen buraya 90 derece yazdım. NK ile de KO birbirine eşit olduğuna göre Q noktasının apsisinin alfa açısı türünden eşiti nedir? Şöyle yorumlayalım. Ben hemen buradaki alfa açısını kullanabilmek için O ile P noktalarını birleştiririm. Bunu yaparsam çemberde açı bilgilerinden arkadaşlar şu açıya alfa diyebilirim. Ve birim çemberde çalıştığımdan OP uzunluğu bir birim olarak gelecektir. Şu noktaya M dersem OMP üçgeninde 90 derece 1 gördüğünden alfanın komşusu kosinüs alfa, karşısı da gençler sinüs alfaya eşit olarak bulunacaktır. Bu yazdığım temel bir trigonometri bilgisidir. OK ile KN'nin eşit oluşunu da hemen kullanalım. ON uzunluğu 1 olduğundan birim çember çünkü iki eşit parçaya ayrıldıysa 1 bölü 2'ye 1 bölü 2 olarak yazabiliriz. Şimdi Q noktasının apsisini sorduğundan dolayı ben şu uzunluğa A demek istiyorum. Ama unutmayın uzunluk A arkadaşlar. Sorulan şey bunun eksilisi çünkü bu uzunluğun 6 birim olduğunu düşünün diyelim ki. Bu uzunluk 6 birimse Q noktasının apsisi eksi 6 yapar. O yüzden ben A'yı bulacağım. A'yı bulduktan sonra da bunun eksilisini işaretleyeceğim. Peki A'yı nasıl bulabilirim diye düşündüğümde şunu fark ettim. Bakın arkadaşlar şu açı 90 dereceyken bu açı da 90 derece ve lütfen şu uzunluklara yoğunlaşın. Arkadaşlar bu uzunluklar birbirlerine paralel ve ben paralel iki doğru parçası gördüğümde hemen aklıma benzerliği getiririm. Çünkü benzerlik arkadaşlar geometri inanılmaz hayat kurtarır. QMP üçgeninde hemen ben bir temel benzerlik yazmak istiyorum. Bakın Q noktası benim tepe noktam, yakın parçam A, tamamı ise arkadaşlar A artı kosinüs alfa. A bölü A artı kosinüs alfa eşit olmalı. Sarı parçaların uzunlukları oranı 2. O da 1 bölü 2 bölü sinüs alfa olarak gelecektir. Sinüs alfayı takla attırırsam sağ taraf arkadaşlar 1 bölü 2 tane sinüs alfa olacaktır. Onu da hemen şöyle silelim, yazalım. Sağ taraf 1 bölü 2 tane sinüs alfa olarak geldi. Boş durmayalım. Hemen bir içer dışarı yaparsam 2A sinüs alfa eşit oldu A artı kosinüs alfaya. A'yı hemen karşıya şutladım. 2A sinüs alfa eksi A eşit oldu kosinüs alfaya. A ortak parantezini alabilirim sol tarafı. Hemen aldım. A parantezinde 2 tane sinüs eksi 1 eşit oldu kosinüse. A'yı çekersem buradan kosinüs bölü 2 tane sinüs alfa eksi 1 olarak bulurum ki unutmayın bana bu değil apsis sorduğundan dolayı bunun eksilisi lazımdı. Şimdi buna eksilisi ne olur? Üst tarafı eksiyle çarparsam eksi c bölü 2 tane sinüs eksi 1 ya da alt tarafı eksiyle çarparsam c bölü 1 eksi 2 tane sinüs alfa benim sorumun doğru cevabı olacaktır.
Peki hocam diyelim ki bu benzerlik çözümünü göremedik. Bu soruyu çözmek mümkün değil mi? Yok, mümkün. Sizlere ikinci bir yol olarak şöyle bir çözüm göstermek istiyorum. İkinci yolda arkadaşlar alandan ilerleyebiliriz. QMP üçgeninin hemen bir alanını yazalım. QMP üçgeninin alanında tabanımız A ile kos alfanın toplamı. Yani A artı kos alfa yaptı. Yüksekliğimiz sinüs alfa çarpı sinüs bölü 2 bana QPM üçgeninin alanını verecektir. Ve arkadaşlar ben bu üçgeni bir tane üçgen artı bir tane de arkadaşlar yamuğun alanları toplamı olarak ifade edebilirim. QOK üçgenin alanı taban A yükseklik 1 bölü 2 bölü 2 yapardır. Keza OMPK yamuğunun alanı da alt taban artı üst taban, alt taban sinüs alfa, üst taban 1 bölü 2. O zaman 1 bölü 2 artı sinüs alfa çarpı arkadaşlar yüksekliğimiz bu sefer kosinüs alfa olarak geldi. Bir de bölü 2 var arkadaşlar. Peki dikkat ederseniz bundan sonra hepsinin paydasında 2 olduğundan dolayı bunları görmezden gelebilirim. Hemen dağıtalım. A tane sinüs alfa artı sin çarpı kos. SC diye kısaltmak istiyorum arkadaşlar. Sağ taraf A bölü 2 artı şu ifadeyi de dağıtırsak C bölü 2 artı CS olarak gelecektir. Bakın burada CS'ler birbirini götürdü. Şimdi şöyle yorumlayalım. Her iki tarafı tekrardan bir 2 ile çarpalım. 2 ile çarparsam sol taraf 2 tane AS oldu. Burada ikiler sadeleşti. Sağ tarafta A artı kosinüs alfa kaldı. Bundan sonra yine aynı hareketimiz var. A'yı karşıya yollarsam 2A tane sinüs alfa eksi A eşit oldu kosinüs alfaya. A ortak parantezinde 2 tane sinüs eksi 1 eşit oldu kosinüse. A'yı çekersem kosinüs bölü 2 tane sinüs alfa eksi 1 olarak gelecektir. Ama yine unutmayın ki bizden apsis istediğinden dolayı bunun eksilisini almalıyım. Yani bunun eksilisini alırsam da yine kosinüs bölü 1 eksi 2 tane sinüs alfa Q noktasının apsisini verecektir. Sorumuzun doğru cevabı yine C seçeneği olarak gelir. Benzerlik çözümü gördüğünüz gibi çok estetik ama benzerlik yapamasanız bile alandan da bu soruyu çözmek mümkündür arkadaşlar. Sizlerin yaptığı farklı bir çözüm varsa onları da yorum kısmında bekliyorum. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.